Ettiği ve gerçekleştirdiği üç icraatını söyleyebilir misiniz?
Şu an bilmiyorum.
Mansur Yavaş'ın icraatlarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum, evet.
Üç icraatını sayabilir misiniz?
Onu sayamam yani. Şimdi sayarım desem yalan söylerim şimdi.
Ben Ankaralı değilim ama yani memnunum.
Gerçekleştirdiği icraatlarından sayabilir misiniz?
İnanın bilgim yok ya.
Genel anlamda icraatlarından memnunum.
Vaat ettiği ve gerçekleştirdiği üç icraatını söyleyebilir misiniz?
Vaat ettiği icraatlar <laughs> şimdi e...
Çok beğeniyorum.
Gerçekleştirdiği üç icraatını söyleyebilir misiniz?
Üç icraatın ama böyle çok ani oldu ya.
Mansur Yavaş'ın icraatlarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum, çok memnunum. Üç icraat ee, sayamam. <laughs> Beğeniyorum, gayet başarılı buluyorum.
Vaat ettiği ve gerçekleştirdiği üç icraatını söyler misiniz?
Valla şu an aklıma gelen.